Merhaba arkadaşlar, aranıza tekrar geri döndüm.
Orada sistemi önemli ölçüde çözüldü. Yani Türkiye sorun çözen bir üçlünün içinde yer aldı.
Şu TikTok beni şey yaptı. Yani şu TikTok'un ağzına vuracağım ama büyük ihtimal yine TikTok'ta ilgilenebilirim ben.
Irak yani hem Kürdistan'ı önledi beraberlik, hem e, Karabağ olayında üç tane son verdi.
Lan şu, şunu sil lan. Sil lan TikTok. Şık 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 şık. Tamam.
Yani bir model oluştu.
Bugün Among Us oynayacağım.
O model nedir?
Yarın akşam canlı yayınım var diyorum.
Türkiye, Rusya, İran beraberliği sorun çözen bir kuvvet değil.
Bu kadar arkadaşlar. Videomuza geçebiliriz.
Yani daha Amerikalılar evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Among Us'lar devam.
Amerikalıların Efendim, bir takım şartını alacaklar.
Kardeşler devam. Ezik, Ezgi. Ya Türkiye'me gireyim ben ya.
on iki boşluk vardı,
Imposter adım zaten.
Ondan sonra Folklor arayınca bütün bu Amerikan
Dıt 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 ne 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 Ya arkadaşlar oyunda banlandım maalesef.
beyin organlarında bin dokuz yüz doksandan beri hep şu değerlendirmeleri görüyoruz.
Bu videoyu full crewmate olarak geçireceğim.
Türk ordusu haddini aştı, Türk generalleri haddini aştı çünkü Irak'ın kuzeyinde Amerika'ya karşı geldi şeklinde bir değerlendirme yaptılar.
Montaj koyacağım bir de bu videoya. Koyabilirsem. Böyle yapacağım montajı. Me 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 me.
Efendim, bir şey sorabilir miyim? Bağışlayın, bir çözümde de
Ne yapacağım? Montaj koyacağım buraya böyle. Bye bye.
Türkiye, Rusya, İran beraberliği Kafkaslar'da sorun çözdü dediniz ya.
<laughs> Böyle böyle döneceğim burada. Na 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 na.
Evet. Biz İran'a rağmen çözdük orayı. Hayır, hayır, o doğru. Bakın Hayır, o doğru değil.
Hakikaten inanıyor musunuz?
Bu Amerikan efsanesi.
Çıkmayın. Üç impostor olmaz.
Gün Sayın İran Büyükelçisi çok uzun bir yönetmelik ve sohbet de yaptık.
Ay, Tamer. Betül, Çakmak, kardeş, Maya, hi hi.
E, o da çok önemli. Mesela İran Biden'ı tutuyor falan. Bunların hepsi Türkiye'de bir İran, Rusya ve Çin e, düşmanlığı propagandası var.
TikTok hesabımı normalde göster. Oha lan. Impostor olduk ya la ilkten.
E, tamamen e, karıştırıp baktığımız zaman içinde İran, arkasında Amerika'yı görüyoruz.
Arkadaşlar yüzüm merak edenler için Noel'i bekleyin. Ve TikTok hesabımın da ne olduğunu merak ediyorsanız orada bekleyeceksiniz abi.
İran kesinlikle e, Kafkaslar'da Ermenistan'ı desteklemedi.
Noel'i bekleyeceksiniz.
Bu çok e, net bir şeydir.
Noel'i.
Ve e, ama şöyle, yani siz zaten çözüyor Azerbaycan ordusu.
Noel geldi ya.
Çözsün, devam, devam etsin. Yani İran'ın politikası e, Türkiye ve Rusya ile Kafkaslar'da beraber.
Çakalım ha ben.
Efendim, bu bizim ülkemizde cari bir propaganda olsa haklısınız ama Azerilerin de İranlılarla bu kırk beş günlük savaş esnasında başladığı
Oyunu buldular. Arkadaşlar ben duyan var mı?
Resmi, resmi
Azerbaycan.
Ben imposterım.
Azeri. Bakın, Azerbaycan'ın içinde de e, bir anlamda Amerika'nın çok önemli bir kuvveti vardı ve e, İran'ı bölmeye yönelik planlarda Azerileri kullanma şeyi vardı e, Amerika'nın.
Hani herkes bana oy verdi ya la. Anne Türkiye de bana oy vermiş ya.
Bana hatta isim de vereyim, Sayın gelmişti.
Dıt. Error error. Error veririm.
Ondan sonra bir takım akrabat geldiler falan. E, dediler ki efendim biz şeyi e, kurtaracağız. Güney Azerbaycan'ı İran'dan kurtaracağız.
Bak şimdi. No no pakini tu kuma pat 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 pat.
Ben de ona dedim ki arkadaş sen daha Karabağ'ı kurtaramıyorsun, bir de başına İran belasını sarıyorsun.
Lan ekran kaplıyor ya.
Yani bir takım e, Azeri güçlerini Amerika'nın ve İran'ın e, kullandığını ve e, bu yönde bir takım tertipler yaptığını biliyoruz.
Arena Arena Betül Çakmak. B. Betül gitmiş.
Ama İran bu oyuna e, gelmiyor ve
Ta Tamer'i buldular. Hayda bizi.
Yani bunu desteklemedi diyorsunuz.
Hayır, hayır, kesinlikle desteklemedi ve bir Astana süreci var.
Abi skip'e iyi ki vermişim, yoksa bizim imposter'dan biri gidiyordu.
Yani hem aklı, İran aklı, devlet aklı bakımından olacak bir iş değil.
Vallahi.
Türkiye ile yan yana mı peki İran bu anlamda Kafkasya coğrafyasında bakıldığında ya da Doğu Akdeniz
Şu an var ya benim öldürdüğüm bedenler artık çok hızlı bulmaya başladılar.
Bakın Kafkasya coğrafyasında Asya coğrafyası. Biz İran'la birlikte Kürdistan planını bozduk.
Benim evet şu an şeyim.
Ben İran devleti tarafından iki bin on yedi sonunda İran'a davet edildim ve orada birlikte Ali Ekber Velayeti'yle, yani İran devletinin tepesinde olan zatla basın toplantıları yaptık ve Kürdistan ikinci İsrail planını Amerika ve İsrail'in e, bozacağız diye bütün dünyaya İslam, İran İslam Cumhuriyeti ile birlikte ilan ettik ve işte İran, Irak, Türkiye, arkalarında Rusya o Kürdistan planını bozduk.
Şurada biri var mı? Bölgelerde yok. Victor yaptı. Abi Victor abi. Beren mi? Teleport oldu ya la bu. Beren mi? Şeren mi? Beren mi? Maya. Oğlum sen imposter mısın, kızı kovalıyor? Kızı lan mı?
Bu çok önemli bir gelişme.
Engelleyeceğim lan seni. Gel lan buraya.
İkincisi Karabağ'da İran, Rusya, Türkiye ama tabii burada aktif güç Azerbaycan olması, Rusya'nın katılımı ve bir nevi onayıyla e, orada da işgale son verildi.
<laughs> Biz de takıldık. Ne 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 ne. <laughs> Oğlum hepimiz beraber kaçıyoruz. Hadi imposter'da bulalım. Lan araya Meros'u niye kovalıyor?
Ve bu bir, bir model oluştu. Bakın bu model çok önemli. Neden?
Meros pembe diye dalga geçmek için herhalde.
Bu modeli biz şimdi Doğu Akdeniz'e taşımak zorundayız.
Lan kovalamayın.
Yani burada İran aleyhtarı, Rusya aleyhtarı ve Çin aleyhtarı kampanyalara Türkiye'nin çok çok dikkat etmesi lazım.
<laughs> Manyak bu bunu kovalıyormuş. Kemal'i.
Çünkü Türkiye şimdi e, Asya'da konumlanıyor, güvenliği Asya'da, ekonomik ilişkisi Asya'da.
Arkadaşım Kemal'i kova kovalamayayım. Kem Kemal'in neyini? Ya. Abi crewmate oldum ama neyse bence crewmate olmak daha eğlenceli be.
Dolayısıyla e, Türkiye'yi haddini aştı olarak gören e, Amerika'nın Atlantik kuvvetlerinin ve Tayyip Erdoğan'ı yıkmak isteyen kuvvetlerin en önemli politikası şu an Türkiye ile İran'ın, Türkiye ile Rusya'nın, Türkiye ile Çin'in arasını bozmaya çalışıyor.
Bana öyle geldi arkadaşlar. Çünkü en azından aksiyon yaşıyorsun. Imposter olunca aksiyon yok. Ben <laughs> evet ondan aksiyon al. Ulan insan bir bekler sabotaj için ya.
Önemli noktaya değiniyorsunuz. Ben zaten e, bu AGİM'in kararını Akdeniz'de böyle geniş geniş her programda da altını çizerek yorumluyorum.
İnsan bir bekler sabotaj için. Allah.
Çünkü e, Azerbaycan'ın kazanmış olduğu zaferin ardından çok da geldi.
Abi. Enşt orange. Orange.
Ardından AGİM'in bu açıklaması geldi.
Orange.
Buna bakacak olursak tabii e, Türkiye'nin de e, Azerbaycan'a e, vermiş olduğu İHA'lar, SİHA'lar, bölgedeki sahadaki hakimiyeti, bunlar açısından değerlendirelim. Bunlar rahatsız etti.
Orange. Orange.
Şimdi orada kazanılan başarı acaba Akdeniz'de de kazanacak mı kaygısı oluşturmuştur elbette ki, değil mi? Buradan devam edeceğim. Tamam. E, ama e, Sayın Pekin'e dönmek istiyorum.
Lan ab dikim mi se ya.
Sayın Pekin, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önce şunu söyleyeyim ben, e, bu e, NATO Rusya'nın tehdit konusu gündeme geldi.
<laughs> Geçmiş olsun o şey turuncu.
E, Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra, Varşova Paktı dağıldıktan sonra Batı Amerika Birleşik Devletleri özellikle e, Polonya, Romanya, Bulgaristan dahil olmak üzere süratle o bölgeye e, girişimleri geliştirerek e, ileriye doğru çıktılar.
Abi orange'ı boşu boşuna eğledim de boşu boşuna değil aslında. Çünkü beni kovalıyor, siz de gördünüz. Kameralarda var bu anlar. Oha burası tam uyuyormuş lan. Baksana arkadaşlar uyuyor tam. Dur şöyle yaparsam. Aynen uyuyor tam.
Rusya ile sınır oldular.
Ne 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 ne.
Ukrayna sınırına kadar geldiler.
Pink'i gönderdik ya la.
E, yani e, ikinci konu e, Rusya sadece evet çok fazla bir şey yapmadı.
Boşu boşuna. Lan pink değil pink. Pink olsa ben derim.
Ama Ukrayna'da aynı hareketi Ukrayna'nın NATO'ya girip girmemesi bu konuda bizim hatalarımız var.
Al al. Al. Orange şimdi gidecek beni öldürecek. <laughs> Evet Orange'dan bayağı korkuyorum abi.
Bana göre e, bazı Doğu, Doğu e, Avrupa ülkelerinin, Balkan ülkelerinin NATO'ya girmesi konusunu teşvik etti.
Orange benim şu an an düşmanım. Orange ayağı acayip şey ya.
Yani şimdi düşünüyorum, acaba iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Bu konuya bakmamız lazım.
Ee, Bak orange de orange dedim bak.
NATO'ya girdiler. E, ve Ukrayna konusunda da e, Türkiye NATO'ya e, hem girmiş hem Ukrayna konusunda Türkiye bu iki ülkeyi destekliyor NATO'ya girmesi konusunda.
Orange dedim tuttu. Orange dediğim tuttu. Tuttu abi. Abi dedim ben size ya. Orange dedim tuttu.
E, Kissinger özellikle Ukrayna konusunda da Gürcistan konusunda da Amerikan yönetimini ikaz etti.
Bu video on dakika yine. Betül geldi. Lan sen daha yeni mi geldin ya?
Bakın dedi, e, şey e, Doğu Ukrayna ve e, Kırım Rusya'nın arka bahçesidir.
Orange yine geldi. Abi biraz Beren kazmalıyım mı? <laughs> Arkadaşlar çaktırmayın da kazma versenize Beren'in kafasını indireceğim.
Burası herhangi bir yere benzemez hemen şuraya buraya. Buraya, buraya burada oyun oynarsanız çok ciddi bir durumla karşılaşırsınız dedi ve dedikleri oldu.
Ha verdiler vallahi, çat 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 çat.
Yani aslında e, Amerika Birleşik Devletleri e, o iki bin sekiz e, Rusya'yı sıkıştırmaya kalktı.
Vurdum vallahi Beren'in kafasına ve vurduğum için impostor oldu. Olamadım anasını. Tamam arkadaşlar, şimdi çok hiç sıkıntı yok.
Rusya da gereken cevabı verdi iki bin sekizde ve iki bin on dörtte. Yani e, kardeş, e, yani siz bir şeyler yaparsanız e, bu olayı aktive edersiniz.
Arasındayım, buraya bir köle koyun anasını ya. He, hep buradan başlıyorum çünkü orada bir tane şey.
Rusya öyle aktive oldu. Yani Rusya'nın e, kurallar değil savunma kırmızı çizgisi var.
Abi Pink ölürse şeyin üstüne atarım ha. Pink ölmez. Pink ölemez.
O kırmızı çizgiyi geçti.
Pink ölmez.
E, geçince de e, Rusya maalesef ne Ukrayna'ya ne Kırım'a ne de başka bir yere yardım etti.
Abi Pink ölmez. İmkan. <gasps>
Ne de Gürcistan'a doğrusu yardım etti. Gürcistan'a yardım eden Türkiye'dir.
Abi gözümüzün önünde öldürüp blue blue kilme kilme
Türkiye Cumhuriyeti şey dahil e, Gürcistan'a e, William Booth dahil e, çok sayıda yardım etmiş. Okullarını falan da açmıştır, askeri okullarını.
blue kilme blue kilme
Yani bunları da e, söylemem gerekiyor. Hatta e, or, e, Orta Asya'da da yine bu renkli devrimlerle Rusya'yı e, şey tarafından e, Asya yukarıdan vurmak istenmiştir, kuzeyden.
blue vent blue kilme
E, Rusya buna karşı da gereken tedbirleri almıştır. Bunları da söylemem gerekiyor.
blue vent blue kilme.
Şimdi stratejik devlet aklı yani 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 vasıtasıyla bütün bölgeleri dinler, eder ya da tüm bölgelerden e, şeyleri alır, e, emareleri alır, bilgiyi alır.
Abi gördünüz değil mi? Vent'e girdi adam. Gözümüzün önünde öldürüp vent'e girdi. Okey diyeyim bana biraz da inanın ya.
Bunu değerlendirir, istihbarat haline getirir ve ortaya bir e, stratejik ön, e, öngörü dokümanı çıkar.
Red iyilik. Abi bunların ikisi birden imposter.
Yani önümüzdeki dönemde ne olacak? Türkiye neyle karşılaşacak?
Bana oy verdiler.
Bu doküman çıkar. Ondan sonra bu dokümandan sonra alınması gereken tedbirler belirlenir ve ondan sonra bir lider, ülkenin lideri bu alınan tedbirleri uygulamaya koyar.
Arkadaşlar ben şu an bunu kesiyorum. Ölmek bence sıkıntı. O yüzden boşu boşuna videonun dakikasını harcamayacağım. Diğer turda hemen videoyu tekrar başlatırım.
Türkiye'de e, yeni bir şey yaratır.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum.
Almanya'da yapıldı biliyorsunuz.
Az önce konuşamadığım için özür dilerim.
E, Alevi kardeşlerimizle ilgili e, şey için e, ayrı bir din gibi falan gösterilme e, Almanya'nın yaptığı.
Biraz sıkıntı oldu. Ee, abi mecburen şeyden çıkmak zorunda kaldım. Çünkü sizi de çok sıkmak istemiyorum.
Yani bütün bunlara baktığımızda e, halkın üzerine, halkın alınan tedbirleri uygulamaması için e, verilen bir mücadele var e, dışarıda ve yine liderin bu tedbirleri uygulatmaması için alınan bir mücadele var, e, yapılan bir mücadele var.
Ben de canım sıkılıyor zaten izlerken. Bu son turumuz bu arada. Başlat lan, lan start ya. Start. Start.
E, yani bunu kim kazanacak, kim kaybedecek göreceğiz.
Start. Start.
Yani büyük ihtimalle Türkiye kazanacak ama e, önümüzde önemli bir şey var.
He sonunda be, on dakikası uzuyor yani. Ya bari impostor olaydık ya.
Şimdi baktığımızda büyük bir pandemiden geçiyoruz.
Bir de impostor olduk sadece var ya.
Bu pandemi konusunda, pandemi bittikten sonra ki yaz e, Değerlendiriliyor veyahut da dağıtarak değerlendiriliyor.
Ya bu haritayı da hiç sevmiyorum. Bu harita benim can düşmanım. Ya abi şimdi gelirmişler beni öldürürmüş.
Dünyada çok büyük bir ekonomik çöküş e, meydana geleceği değerlendiriliyor.
Karşı selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Yani e, gerçi Abdullah Hocam daha iyi bilir bu konuyu ama yani büyük bir çöküş meydana geleceği ve yavaş yavaş artık o blockchain'in, biraz Abdullah Hocam söyledi, blockchain'in devreye gireceği, e, şeylerin, ulus devletlerin meşru olarak aşındırılacağı, buna yönelik bir oyun var.
Ay tamam, sıkıntı yok. <laughs> Bir buton orada, butona basayım hemen. Taş atacağım. Lan şurada taş var değil mi lan? Kardan adam atayım. Olur mu? <gasps> Şurada elektrik kesintisi var. Abi gelmeyin, kapı kapansanız.
Bu oyun, bu oyun e, nasıl yapılmaya çalışılıyor?
Çok korkuyorum.
İşte e, şey, akıllı şehirler vasıtasıyla, diğer konular vasıtasıyla e, insanlar bir şekilde köleleştirilmeye e, çalışılıyor.
Abi bu elektriği bozmaya çalışıyor. Lan hepsini açık tutacaksın. Ulan ya, ulan ya, ulan ya. Bir kez de bir imposter olsun.
Yani bu oyunun da farkında olmamız lazım. E, köleleştirmenin ve yani şöyle, sizin e, ne zaman yemek yiyeceksiniz, kaç dolar alacaksınız, ondan sonra hangi e, e, erzakları al, alacaksınız, ne kadar e, yani günde ne kadar erzak alacaksınız, bütün bunları hesaplayan, yani güya merkezleş, merkezi sizleştirme adı altında ama bütün insanları merkezi, merkezi olarak kontrol edecek bir sistem kurmaya çalışıyorlar.
Ya bari bu tur çabuk bitmesin ya. Ana! Şurada kapı vardı. Bakın arkadaşlar gördünüz değil mi? Şurada kapı açılmıştı. Şimdi kapandı gidiyor. Uzaya gitti herhalde. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü şey yer kalmadı. Zaten sabaha yükleyeceğimi düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
İşte bu e, Türkiye mesela diğerleri, yani büyük
Hoşça kalın.